Bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz? Tahmin edin, ev vlog. Burası benim gelecek güzel canım yatağım. Arkadaşlar bakın, bunlar benim bir tanelerim. Bunları çok seviyorum.
Yaşasın ırkımız, çine mine koyarız.
Yine yine ırkımız dağlardan dağlara. Yaşasın Türk'ümüz, yine yine ırkımız dağlardan dağlara. Arkadaşlar hangi takımlısınız? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, burası lavabo. Kameraman benden önce giriyor heyecanı. Burada sıçıyoruz. Yani diğer lavabomuzu da yapabiliriz. Burada ayna var. Burada elimize
Selamun aleyküm. Allah senin kameranı.
böyle yıkayabiliriz.
Senin ben.
<laughs> Böyle yıkayabiliriz.
Arkadaşlar kameraya bir şey girdi. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, yeni kamerayla geldik. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sizce ben kimim? Yorumlara yazdınız. Evet ben.
Arkadaşlar.
Yıllar sonra yine ben.
Arkadaşlar.
Selam. Hadi benim kanalıma da gidin. Yarın bir gün Toprak bize geldiğinde arkadaşlar benimki de çekiliyor.
Evet arkadaşlar, burası koltuk. Burası da koltuk. Burada benim akıl öğretmenim, eski öğretmenimin fotoğrafım var. Burada sizlerce hangisi benim? Arkadaşlar sizce hangisi benim? Burada led lamba var. Burada perde var. Gördüğünüz gibi burada masa var.
Arkadaşlar akşam Toprak'la okey oynadık bu video çekmeden önce.
Burada klima var. Burada
LG televizyon arkadaşlar, reklamımızı yapalım.
televizyon. Gel.
Bu video arkadaşlar hemen reklama başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Bu video para ile ücretli arkadaşlar. LG televizyon arkadaşlar. Değişik bir televizyon, ay değişik şeyse arkadaş, iki kumandayla çalışıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakın bakın.
Tam arkadaşlar reklamdan çıktık.
Buraya takla atabilen var mı? Var mı lan? Var mı? Hadi gelin diğer odaya geçelim.
Arkadaşlar bir dakika. Toprak bunu görüyor, siz görmüyorsunuz. Sansürledim orayı.
Gelin arkadaşlar. Burası da koridorumuz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi burada bir tane daha lavabomuz var.
Arkadaşlar burası Toprağın odası.
Can! Burası lavabomuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Toprak şurası.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar burası nasıl oldu? Bu da uzun hikaye. Buradan biz diğer bu odada yataklarım diğer odaya götürdük arkadaşlar. Burada da video gelecek.
Arkadaşlar Toprak burada montajlar yapıyor.
Arkadaşlar bakın bana. Burada yine televizyonum var. Arkadaşlar burada koltuk var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sehpa var. Arkadaşlar bu arada hızlı söylüyorum çünkü akşam oldu. Ama video çok izlensin ne olur. O kadar emek veriyoruz. Çok uğraşıyorum ne olur.
Arkadaşlar ay top gönderdiğiniz like'lar falan arkadaşlar bölüşüyoruz.
Gördüğünüz gibi bakın. Evet arkadaşlar biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Gerizekalı ne yaptın? Arkadaşlar bir dakika videoyu durduralım. Arkadaşlar geldik, toprağın kafası biraz yarıldı.
Arkadaşlar burası koltuklar. Burada televizyonumuz var. Burada
Arkadaşlar yine reklama giriyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Beko televizyonlarını alınız arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Toprak TV kanalında arkadaşlar. Toprak TV kanalı yakında açılabilir arkadaşlar. İkinci kanalı.
Gel.
Çağan TV de çıkacak.
Gel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi.